Selamlar dostlar, ben Deniz Visal ve Cep abiyle beraber bugün sizlerle Gündemsi gibi şeyin on yedinci bölümünü çekmekte, izlemekte bulunmaktayız. İzliyorsunuz, biz çekiyoruz. Siz inşallah izliyorsunuz. Zaten izlemiyorsunuz da on bir kişi falan izliyor, ayrı konu. <laughs>
Abi Steam çekilişi yapacaktık. İlk yorum yazanı vereceğiz diye dedik.
Steam.
Ay, kimse izlemedi.
Abi benim arkadaşım yazdı, ben yazacaktım da dedi.
Kimse yazmadı daha doğrusu.
Şimdi çocuğun e, ce- şeyin cebine zarar sokmayayım diye yazmayayım dedi.
O arkadaş muhtemelen eee, şu an videoyu editleyen arkadaşımızdır muhtemelen.
<laughs> O yüzden yok yok o yazar. O umursamadı bile. Bundan bu vermez diye <laughs> biliyor. Neyse. Ee, fazla <laughs> uzatmadan direkt konuya geçiyoruz. Elden Ring çıkış yaptı biliyorsunuz ki. Ve hani meta puanı doksan altı doksan yedi civarında. Hani cidden çok yüksek, cidden çok büyük. Oyunun bundan bir on dakika önce falan da bir canlı yayın izlemiştim biraz. Ee, multiplayer'de oynanıyor, böyle beraber devam edebiliyorsunuz. Hoş, güzel, yani cidden çok keyifli oldu. Yani grafik olarak falan, görüntü olarak çok hoş duruyor. Ee, bazı kişinin yorumları ise hani e, biraz Zelda'msı gibi böyle her tarafı iyice karıştırabiliyorsunuz, gezebiliyorsunuz. Güzel olmuş diyorlar. Yani ben, ben iz, bakış olarak oynamadım ama görüş olarak ben beğendim. Güzel oyun abi ama yani ee, güzel oyun ya. Ben beğendim. Elden Ring. Puanı da güzel. Bakalım.
Souls-like'a karşıyız abi. Souls-like oynamam. Oynattırmam mı? Ben zaten sinirli bir insanım yapımı gereği.
Abi.
Yeni Call of Duty oyunu bu sene çıkmamıştı malumunuz. Her sene çıkan bir oyunun ilk defa Activision Blizzard satın aldıktan sonra.
<laughs> İşte abi Xbox kalitesi, Microsoft kalitesi, anlatabiliyor muyum?
Evet, sözümü bölmezsen daha iyi olur o akıllı.
Game Pass adamdır.
iki bin yirmi dört yılında yeni oyunun çıkmasını bekliyoruz. Ee, bu, bu yıl muhtemelen oyun çıkmayacak. Geçen sene de Vanguard çıkmıştı ama çok tutmadı. Online oyun abi. Battlefield gibi olmaya çalıştı Call of Duty ama batırdı. Bir daha da olmaz umarım. Ee, hikaye oyunlardan devam abi.
Yoldur.
Güzel bir tane daha oyun çıkartın bize. Kaptanı tekrar edelim.
Abi bu arada hikaye oyunda yok ki yani. Hikaye oyunu beş altı saat, beş saat falan sürüyor yani. Sonra online'a bağlanıyorsun yine.
Ama film gibi oyun ya Call of Duty.
Abi beş saat yani beş yüz T L veriyorsun, beş saat hikaye.
O yüzden
Mesela online sevmeyen insanlar var. beş saat için her saat yüz T L mi veriyor yani?
evet de yani sen veriyorsun bunu. Amerika'daki adam vermiyor.
Ya olsun oğlum, beş saat hikaye değil yani. Eski Call of Duty oyunlarına falan baktığın zaman beş saatlik bir hikayeden hikaye değil yani. O sadece göz boyama gibi bir şey oluyor.
Ama Call of Duty yine de tutan bir oyun. Ee, ki bu sene ne yazık ki
Ya tamam, Call of Duty'nin köpeğisin ya. Tamam, Call of Duty'nin köpeğisin sen, anladık ya.
ne yazık sana. Ne yazık ki bu sene çıkış yapmayacak oyun. iki bin yirmi dört yılında aslında seneye de çıkış yapmayacak muhtemelen. Ee, bu elimizdekiler sadece söylem. iki bin yirmi dört yılında çıkacağı söyleniyor oyunun, oyunların devamını.
Abi Game Pass'e, Game Pass'e gelsin de hani. Beni neresinde hangi sene çıktığı ilgilendirmez. Street Fighter altı.
Street Fighter abi yılların oyunu, eskimezi o e, şeylerde oynanılan oyun. Şu Atari'lerde ama şöyle şöyle.
Atari'lerde oynanılan
Böyle beş tane tuş olacak. altı tane böyle şöyle şöyle yapacaksın. Çok güzel bir oyun. Yani ben çok seviyorum. Böyle nostalji eski oyunlara bayılıyorum zaten. Ve bu serinin böyle devam etmesi, ilerledikçe bir grafikten geçmesini görmek daha da hoşuma gidiyor. Street Fighter altı duyuruldu abi. Hani cidden sevindim, mutlu oldum bu habere. Çünkü dediğim gibi o gelişmeyi izlemek, görmek, o eski karakterlerin böyle yenilenmiş haliyle görmek ve ne kadar yenilense bile benim gözümde Street Fighter serisinde bir nostalji yatıyor. Hoşuma gidiyor ya. Çıksın abi yani altı, yedi, sekiz, dokuz çıksın, bekleriz. Buyurun. Duyuruldu, yakında çıkar umarım. Yani duyuruldu yani. Şu buraya sen sil ya. Ben ne diyorum? Street Fighter.
Oppenheimer filmi, e, Nolan filmlerinin yenisi. İkinci Dünya Savaşı'nda geçecek olan bir filmmiş. İlk görseller geldi. Elimize ulaştı. Visal Gazetecilik Stüdyo'nun eline uz- ulaşan görsellerde Oppenheimer'ın e, ana karakterini, bu Peaky Blinders'ta oynayan abinin adı neydi hatırlamıyorum.
Ben de bilmiyorum ya.
Onun oy- onun oynadığını biliyoruz. Zaten kastı da falan açıklanmıştı. Ben zerre bir şey bilmiyorum filme dair. Sadece İkinci Dünya Savaşı'nda olduğunu biliyorum, geçeceğini biliyorum.
<laughs>
O kadar. Film çıkacak, haberiniz olsun. Nolancılar.
Nolancılar.
Ağzınızın suyu aka aka şu an bekliyorsunuz o filmi, biliyorum. Ben de bekliyorum ama.
<laughs> Hani bilmiyordum lan.
Filmi bilmiyorum. Nolan filmlerini bilirim.
Steam e, biliyorsunuz ki önceden E A Play ile bir anlaşma yapmış ve E A Play'in e, sadece orijinal değil Steam platformuna getirmişti. Aynısını Steam Game Pass için de yapmak istiyor. Bunun için e, böyle bir şey için hani her zaman hazırız gibisinden söylemlerde bulunuyorlar. E, Microsoft eğer böyle bir şey hazırsa Steam'de bir e, Xbox'ın Game Pass'ini görebiliriz. Ama benim düşüncemi soracak olursanız e, bence e, Microsoft buna yönelmez. Çünkü zaten Microsoft'un amacı ki hatta şey yani Windows on bir bile yaparken şey diyorlardı. Hani siz gelin bizim Microsoft'ta Steam mağazası olsun falan filan diyorlardı. Hani her şey bir yerde olsun filan istiyorlardı ve hani Microsoft kendine bağlamaya çalışıyor. Bence bir tık zor gibi geliyor. Ama olursa ne olur abi? Gider Microsoft Steam'de hani biliyorsunuz Steam'in oyuncu kitlesi çok büyük, devasa hani yani e, kim tekel haline gelmiş neredeyse. Tabii R T M var ama Steam çok büyük bir e, pazar. E, Steam'in içinde mesela ne olur abi? Game Pass Microsoft tamam der. Yani birkaç sene belki durur. Bir reklam yapar, çeker. Sonra bir yerden oradan çıkar. Kendinden direkt Microsoft üzerinden satmaya başlar yine. Öyle düşünüyorum ben. Olursa öyle olur. Onun dışında olacağını pek zannetmiyorum ama olursa anca e, bu mantıkla bir e, şey olabilir. E, Microsoft'un bir yaklaşım olabilir benim düşüncem.
Arkadaşlar hiçbir şey e, bilmiyorum Harry Potter'a dair. Lütfen beni linçlemeyin. Tabi bu da hiçbir şey bilmiyor diye.
Harry, Harry Potter.
Secrets, Secrets of Dumbledore fragmanı bu perşembe yayınlanacakmış. Filme dair görselleri ve e, devamını göreceğiz. Bekleyin. Harry Potter severler. Bekleyin.
Harry Potter.
Bu kadar.
Bu kadar. Bizi.
Gündemsi gibi bir şeyin on yedinci bölümünün sonuna gelmiş bulunuyoruz.
Son bölüm
Bu sefer kapanışı ben yapıyorum. Yanımda Abdullah vardı. Ee, kendisi de YouTuber olacak inşallah yakında. Kendi kanalına falan videolar atıyormuş. Onu da takip edebilirsiniz. Benim YouTube adresimi de aşağıdan bulabilirsiniz muhtemelen. Koyarsa abi artık.
ve
Ve kanalı ee, takip edip beğeni atmayı unutmayın.
Aa, nasıl unutabiliyorsun? Ve sen buraya kadar geldin dostum. Madem buraya kadar geldin. Bir like, bir yorum, bir abone. Yani bu boş yapmana gerek yok ya. Sen buraya kadar geldiysen var ya sen aksini yerim ben ya. Sen ne yapıyorsun?
Ve abi geçen haftanın kazananı e, yorum yazmasa bile Yusuf'tu. Yusuf tebrik ediyorum buradan. E, haftaya kendisinden on liralık Steam kodunu vereceğim.
A, on T L mi? Hayır, bir T L diye anlaşmıştık.
on T L. Abi on T L Yusuf olunca konu. Adama para vermiyorsun YouTube montajlasın diye videoları.
<laughs> E sana da vermiyorum.
Evet.
Sana vereyim on T L o zaman.
Yok abi. Yeter. Ben kanal ortağıyım çünkü.
Tamam, bir abiye verelim. Oha, <laughs> benim de haberim yok bundan.
Sen bilmiyorsun ben ortağım.
<laughs> Okey, tamam.
Neyse bu kadar boş yeter arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Haftaya ve çarşamba günü Abdullah'ın yeni videosunda görüşmek üzere.